Şeyde oyun oynamaya geldik kumsala.
Kerem bugün minişlerle, minişleri gösterelim Kerem.
Bir, burada balık var, burada da miniş var, bu miniş var, burada da burada da miniş var, burada da miniş var, burada da miniş var, burada da miniş var, burada da bir şey var.
Evet. Minişlerle bugün kumsalda oyun oynamaya geldi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu miniş gözlük mü takmış?
Hı?
Ha doğru, kumsalda olduğumuz için güneş geliyor ya, gözlük takmış Kerem. Doğru söylüyorsun.
Ama onlar takmamış.
Onlar sevmemiş. Gözlük takmayı takmamışlar. Kerem bir şey söyleyebilir miyim sana? Babacığım. Şimdi sen o taşlarla onlara çit mi yaptın?
He? Bak.
Evet. Kerem minişlere şimdi taşlarla çit yaptı.
Burada da büyük var.
Büyük taşlar var. Evet doğru söylüyorsun. Şimdi onlarla burada kumsalda oyun oynayacağız. Kerem istersen şimdi birazcık kuyu kazsınlar.
Bu da pis. Bunu atalım dışarı.
İçine su dolduralım, tamam mı? Olur mu babacığım? Hadi bakalım. Kerem şimdi minişlere burada. Evet şöyle yapacağız babacığım. Havuz yapıyor. Evet şöyle kapatacağız Kerem. Sonra da içini bunun dolduracağız. Evet size sonra en sonunda göstereceğiz.
Buraya, buraya bir tane kum koyalım.
Bir de büyük büyük kovayı da koyalım mı Kerem yanına?
Buraya bir tane
Büyük kovayı da koyalım mı oğlum?
koyalım.
Tamam oğlum. Şimdi havuzumuzu yaptık. Havuzumuz hazır. Minişleri sokabilir miyiz?
He?
Hadi geliyor Kerem. Geliyor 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 Kerem.
Önce ben giyeceğim. Cıp.
Hoppa. Aa, balık mı o? Balık Kerem o.
Hı?
Evet. İstersen bu da gelir mi? Atlasın buradan.
Cıp.
Çuppa. Atlasın. Ama biraz daha büyük yapmamız lazım havuzu. Değil mi Kerem? Havuzumuzu büyük yapalım. Hadi bakalım şimdi. Havuzumuzu büyük yapalım babacığım.
Sığmadı.
Evet Kerem. Şimdi havuzumuzu büyüttük.
Evet, bu
Daha büyük bir havuzda yapacak Kerem, değil mi Kerem?
küçük havuz orada.
Evet babacığım. Küçük havuz orada. Şimdi başlayalım.
Oraya hayvanlar, bütün hayvanlar sığmıyor.
Sığmıyor babacığım. Çünkü bu şu birazcık ufak geldi. O yüzden Kerem büyük bir havuza yaptı, değil mi babacığım?
Şuradaki pişiyi atalım.
Evet. Attın mı babacığım? Hadi bakalım şimdi cicişleri istersen buna bindirelim mi?
Önce bunu bindireceğim.
Ya da atlasın. Direkt cumburlop atlasın içine Kerem. Bak bu şekilde. Hadi geliyor, geliyor, geliyor.
Önce ben.
Bir, iki, üç. Cumburlop Kerem. Hoppa. Aa, bu yüzüyor. Hadi bunu at bakalım babacığım. Geliyor, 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 geliyor Kerem. Cumburlop, hoppa. Oo babacığım dibe girdi. Kerem geliyor, bu da geliyor, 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 geliyor. Hoppa. <laughs> Evet, cicişler şu anda suyun altında.
Benim beyazım.
Değil mi Kerem? He? Suyun altında şimdi cicişler. Evet, Kerem şu anda hepsini havuza soktu.
O da yüzüyor.
Hepsini yüzdürüyor. Evet.
Şimdi çıksınlar mı?
Çiftliğimiz de burası. Şimdi ona yol yapacağız. Evet, şimdi Kerem çıkarabilirsin. Şimdi yol yapalım. Yoldan kurulansınlar.
Miyav.
Tamam mı babacığım? Hadi bakalım. Şimdi Kerem havuzdan hepsini aldı minişlerin.
Ufak da onlara bir tane ev yaptık. Böyle kapatalım burayı da. Sığınak gibi olsun burası, tamam mı? Şöyle. Şöyle üstünü de örtelim istersen Kerem. Şöyle yaparsak hiçbir şey olmaz. Şöyle ön taraftaki yolu açalım.
Ben de ben de gemiye bineceğim.
Kerem istersen sokabilirsin buraya. Bak.
Neye?
Buraya sokabilirsin. Buraya girebilirler.
Hayır, buraya girsinler.
E, buraya girsinler babacığım. Dinlenmesinler mi? Hani evler olmasın mı?
Hayır.
He?
Hı?
Evler olmasın mı?
Hayır.
Peki tamam. İsterlerse girsinler o zaman, tamam mı? Evi hazır. Evet. Kerem şu anda hepsini tekrar havuza sokuyor. Bir kısmını da gemiye bindirdi. Evet babacığım, değil mi? Ah, hepsi yüzüyor Kerem bunların ya.
Bu.
Çok sevmişler havuzu. Değil mi babacığım?
Ah.
Evet, şimdi Kerem havuzdan çıkarıyor minişleri.
Ben çok yoruldum.
Yoruldun mu? Ee?
Şuraya gireyim, azıcık dinleneyim.
Dinlen birazcık bakalım. Hoppa. İçine girdi. Ha, uyuyor orada Kerem. Sen biraz fazla yorulmuş olabilirsin. Evet. Evet.
Aa. Biz hala havuzda yüzmeye karar verdik.
Aferin benim oğluma. Ötekini de çıkar istersen, yüzeni de çıkar babacığım. Onu da koy yan tarafa. Buraya.
Oh, ben de yoruldum. Ben de tünelin içine gireceğim.
Evet, Kerem yorulan minişleri evin içine sokuyor değil mi babacığım? Evet.
Aa, ben de yorulmuşum.
Sen de mi yoruldun? Evet babacığım. Tamam. Hepsi oraya giriyor. Tamam, hadi bakalım.
Ben de yoruldum.
Evet. Sığmadı. Buraya koyabilirsin artık diğerlerini. Yatsın orada. Şöyle.
Biz burada yatacağız.
Biz burada yatacaklarmış bunlar. Oh, güneşleneceklermiş bunlar. Bunlar güneşleniyor şu anda değil mi Kerem? Şöyle yatsınlar burada, güneşlensinler.
Ben hala havuzda yüzeceğim.
Sen hala havuzda mı yüzeceksin?
Ben balık, ben havuzda uyuyacağım.
Sen havuzda mı uyuyacaksın? O balık çünkü, değil mi babacığım?
He? Bu balık bak kuyruğu var.
Doğru söylüyorsun. Tamam babacığım.
Balık adam.
Tamam babacığım. Hadi bakalım, bunlar biraz uyusunlar. Sonra oyunumuza devam edelim. Kerem'in şimdi kamyonun arkasına su doldurduk. O havuz da ufak geldi. Değil mi babacığım? En büyük havuza yapıyoruz.
Ay, dur dur dur.
Ama bak burada pislikler var babacığım. Bunları alman lazım. Heh. Pislikler var. Evet. Evet Kerem. He?
Ama yıkamam lazım.
Evet babacığım. Doğru söylüyorsun.
Yıkandım. Şimdi ben kuma gireceğim.
Evet babacığım.
Bak daha yumuşak.
Ne babacığım?
Oynak, oynak şey ya.
<laughs> Hangisi oynak bir şey ya? Ha?
Hep bu kum oyuyor.
He. Hangisi oynak bir şey ya?
Ama bu ayakta durmuyor.
Evet babacığım. Kerem, bunun içine taşları da koyalım mı? Hadi taşları da koyalım şimdi, tamam mı?
Aa, yapıyor.
Evet geliyor. Geliyor. Babacığım motor geliyor. Ne kadar hızlı gidiyor Kerem bu ya.
Yedi şimdi.
Düşmesin. Vay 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 Kerem. Sana da, sana da böyle alalım mı bir tane?
Vay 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 vay.
Jet ski alalım mı böyle? He? Beni gezdirirsin, olur mu? Araba, kamyon bozulmuş mu Kerem?
Bozulmuş.
E kamyonu kim tamir edecek?
Bunlar minişler.
He?
Minişler.
E nasıl tamir edecekler?
Onların tahtası, e, vidası bir yer var cebinde.
Vidalarım var.
Hı? Ben içine kontrol edeceğim.
Tornavida var mı?
He.
Hı?
Mi.
Tornavida var mı babacığım?
Var.
Çivi, çekiç.
Buraya sıkışmış mı? Gelmiş gelmiş gelmiş.
Nereye sıkışmış?
Geldi.
Geldi.
Şöyle gelmiş. Şöyle şöyle. Ana düşüyordum.
<laughs> Ana düşüyor muydun? Ha.
Gayet sağlamdı.
Hallettin mi?
Hı? Şöyle ben de kasasındaki suyu kontrol edeyim.
He. Evet.
Su gayet de bu da. Ben tekerleklerini kontrol edeyim.
Kont- tekerlekleri kim kontrol ediyor?
Bu.
Frenlere kim baktı?
Ben bakacağım.
Frenlere balık mı akacak?
Hı?
Hmm.
Nerede? Frenler nerede?
Frenler babacığım direksiyona geçmesi lazım. Evet. Direksiyona geçerse bakabilir.
He. Bu güzelmiş ama ben şurasını kontrol edeceğim.
Hı. Tamam.
Az önce ben şurasını kontrol etmiştim. Kız kamyonunu da kontrol etmiştim.
Evet babacığım, doğru söylüyorsun.
Beğendin mi sen burayı? He Kerem? Beğendin mi babacığım? Beğenmedin mi yoksa?
Beğendim.
Beğenmiş Kerem. Kerem burayı beğenmiş. Arada Kerem bizi buraya getirecek gezmeye. Değil mi babacığım? Ama bana dondurma da al sonra, tamam mı? Biraz yemek istiyorum. Olur mu? Alır mısın?
Arayayım.
Alır babam için benim. Aferin oğlum benim. Onu da heh.
Ben, ben, ben şuraya kontrol edeceğim.
Koy bakalım babacığım. Çok güzel oluyorsun. Aferin.
Ben ki yemişim, dur. Ben şurasını kontrol edeceğim. Aa, düştüm.
Düştün mü?
Olamaz. Suda düştüm.
Olamaz. Düştü Kerem. Kerem şimdi kamyonun arkasına su koydu.
Aa, burada bir tane ağaç var. O da
Minişlerle hala orada oynamaya devam ediyor. Ama kamyon arıza yapmış. Kamyon arıza yaptığı için minişler şimdi lastikleri kontrol ediyorlar, frenleri kontrol ediyorlar. Birçok şeyi kontrol ediyorlar. Kontrol bittikten sonra Kerem ne olacak? Babacığım
tamir çeker şu an.
tamir edecekler. Evet. Sonra?
Sonra tamir olacak. Çok hızlı hızlı gidebilecek. Bak şimdi gidemiyor.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Ee, gidemiyor, gördün mü?
Tamam babacığım, anladım.
Ee, gidemiyor.
Müthiş. Çekiyor musun?
Çıkamıyorum baba.
Neden çekemiyorsun oğlum?
Çok ağır.
Evet, mama saatimiz geldi o zaman. Değil mi babacığım? <laughs> Tamam, ben çekerim. Tamam, bakayım peki bakalım.
Ben bunu
Tamam peki.
yapıyor bak, buraya kocaman kazan koy.
Kerem bu orada şimdi balkonda oyunlar oynamaya başladı.
Evet, buradayım.
Devam ediyoruz. Evet.
Buradayım.
Evet, bakıyoruz. Kerem şimdi balkonda. Değil mi babacığım?
Bu bayı, bu top buraya koyalım. Bu da top.
Evet.
Bunu şuraya koyalım.
Oyunlarımıza devam ediyoruz değil mi?
Ev yapıyorum. Bu, bu bayrak dışarı koyalım şuradaki.
Arabaları da var.
Bu da bayrak, bunu da dışarı koyalım.
Müthişsin babacığım, müthişsin.
Şimdi, şimdi, şimdi bunlar.
Evet. Kerem burada oyunumuza devam ediyoruz değil mi babacığım?
Bu da şöyle.
Oynamaya. Evet.
Burada bu, bu da böyle bir tane kocaman, kocaman bir direk.
Sonra da duş alacağız değil mi Kerem? Bıcı bıcı yapacağız.
Balkon kirleniyor. Balkonu yapacağız anne.
Tamam. Tamam peki bakalım.
Sonra Yapacağım.
Tamam oğlum. Peki.
Bu türlü diye yapamıyorum ben.
Köşeye koysana köşeye.
Neye?
Köşeye köşeye. Heh, oraya koyarsan direkt olur. Heh, olmuştu bak. Gördün mü?
Bu.
Onu da yanına koy. Süpersin Kerem.
Ay.
Oh my god.
Ay elim değdi. Ay.
Ay eli değdi. Ay. Tamam onu da koy. Onu da köşeye koy. Koydun mu? Heh. Şöyle koyarsan olur bak. Şöyle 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 şöyle. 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 Hoppa bak. Oldu. Tamam mı? Hadi bakalım Kerem.
Aa, ayaklarım birbirine buluşmuş.
Evet babacığım, ayakların buruşmuş senin. Bak güneş artık batıyor babacığım. Gördün mü? Sen oynamaya devam et.
Artık batıyor.
Evet. Hadi bakalım babacığım. Kapatıyorum.
Artık batıyor. Anne bak.